Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla Hello Neighbor çekiyoruz yalnız. Değişik bir şey var.
Ne var?
Sürpriz.
Hadi bakalım.
Söyleyelim mi?
Neymiş ben bilmiyorum sürprizi. Bana da sürpriz. He. Söyle.
Kulaklık.
Evet, kulaklık aldık. Ateş kulaklığın mikrofonu üzerinden konuşuyor sizde.
Evet.
Oyunun sesi gidecek mi acaba videoya? Onu merak ediyorum ben çok.
Evet, ben de onu merak ediyorum.
Videoyu çektikten sonra.
Kulaklığım zaten vardı ama benim, birinin işleri.
Ne olmuş? Berin ne yaptı kulak?
Kopardı.
Aa.
Ha.
Olsun.
Evet. Biz zenginiz, yeniden alırız. <laughs>
Kapıyı kapıyı çok terledim içeriden.
Tamam.
Başlamadı mı oyun?
Başlamadı. Biz bir videoyu durduralım. Tekrardan merhaba.
Kaçıncı bölüm bu şimdi?
Üç.
Sen de üçü seviyorsun değil mi?
Ee, bakın ben şuradaki yere çıktım. Müzik aletiyle.
Müzik aletiyle mi?
Evet.
Müzik aleti ne? Gitar mı? Davul mu? Gitar mı? Ne? Aha geliyor. Hii, yakalandın mı? Anam. Yakalanacaksın kaç.
Ah.
Yakalandı. Niye takılıyor?
Arada böyle aç, açınca böyle oluyor.
Arka planda gene birçok oyun var mı açık acaba?
Hı?
Arka planda bir sürü oyun var mı gene açık?
Ar arka plan diyor.
Şu an takılıyor mu? Aha geliyor.
Çekil dedik, üstünden geçtik. Değil mi?
Hı hı. Buraya gelebiliyor mu?
Burada buraya izimizi kaybediyor.
Hı.
Aa, treni kaçırdık. Sen o treni kaçırdın kardeş.
Of ya.
Ne oldu?
Düştüm.
Çıkarsın gene.
Zor. Çok zor hem de. Efsanevi pek fake'lerimle.
Aman aman aman.
Ne amanı?
Düşecektin.
Aman bir küfür.
Hayır.
Evet. Şaka. Ya.
Çok gitti. Bu tren nerede hiç gelmiyor?
Anam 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 ya. Hayır.
Ateş, tren nerede? Durdu mu o bir yerde?
Var. Olabilir.
Hepten yere indim be.
Hiç sıkıntı değil. Değil mi baba?
Evet.
Çünkü ittik. Değil mi? Yakalaması artık sıkıntı değil. Geliyor. Kaçış. Merdivende tırmanırken böyle ses çıkıyor. Heh.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne oldu be?
O bu ne? Yürüyen merdiven mi?
He, onun gibi bir şey işte. Biz bu arada P C'den oynamıyoruz.
Evet, tabletten oynuyoruz.
P C'den oynayanlar var. Ama biz parayla almadık.
Neyle aldık bunu?
Parayla.
Ne?
P C'yi parayla almadık.
Hı. Yavaş.
Hadi. Bak tren gelecek, ezecek bizi.
Gelmiyor ki tren.
Sesini duyuyor musun?
Sen duyuyorsun sesleri. Hmm.
Duydun mu?
Evet, uzakta ama. Hı. Hadi be.
Ya of. Hain tren buradaymış.
Bir şey yapacağım.
Ne?
Bu kadar arka planda şey olursa takılması normal. Şuraya bak, her şey açık. Gördün mü?
Hı?
Arkadaşlar siz de böyle arka planda bir sürü şey açık bırakmayın.
Takılırsınız. Değil mi?
Hı hı. Var mı hızlanma?
Hızlanma derken.
Takılma yapıyor mu gene?
Var.
Hı. Orada neye baktın aşağıya?
Ha?
Aşağıda neye baktın?
Nasıl? Trene.
Hı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yuppi mak.
Onu niye aldın?
Mantal tabancası. Gel baby.
Treni ben yöneteceğim. Ve oyunun kolay yolu. Aslında öyle yapılıyor. Kolay yolu değil.
Hmm. Ne yapıyoruz şimdi?
Gidiyoruz.
Nereye yani?
Hani şey vardı ya, boruları.
Hı.
Boruya atlıyorduk oraya.
Evet. Hı.
Hani atlıyorduk, tek zıplamayla geçiyorduk.
Hı hı.
Yapamıyorduk oraya. Tabletinizden yani silin bazı şeyleri. Çok yer kaplıyor çünkü. Değil mi baba?
Evet. Kullanmadığınız gereksiz uygulamaları, oyunları silin.
Evet.
Yolumuz bayağı uzunmuş.
Bitiyor. Çok az kaldı. Dur. Hatta biraz daha git. Dur, dur, dur.
Doğru yerde durduk mu?
Evet. Yes. Ya.
Ne oldu?
Düştüm ya.
Ha. Tren doğru yerde duruyor mu acaba hala? Bence duruyor.
Bilmiyorum. Duruyor.
Duruyor.
Şimdi Wilson'a çaktırmadan. Wilson uyuyor herhalde.
Yok. Bahçede görmüştüm. Kulaklığım da en sevdiğim renk. Mavi.
Arkadaşlar da en sevdiği rengi yazsınlar mı yorumlara?
Yazsınlar.
Değil mi?
İlla yazmak zorunda değilsiniz.
İsterlerse. Çok gittin. Aha.
Baba, para bizim hayatımız değil mi?
Efendim? Niye?
Hayatımız işte. Para olmadan ne yapacağız?
Değil mi? Her şey parayla.
Evet. Bu arada bir şeyler hala pahalı. Çok pahalı.
Hı hı.
Her şeyler pahalandı.
Enflasyon oldu değil mi?
Evet. Burası kapalıydı. Açılmış.
Daha önceden geldiysen.
Yo. Arkadaşlar bekleyin. Geldik. Değil mi baba?
Evet.
Ne oluyor Wilson aşağıda?
Şimdi nereye gitmeye çalışıyoruz?
Bilmem ki. Wilson geziyor.
Hı hı. Kilitli mi orası?
Bir bakacağız.
Delikten bak bakayım ne varmış.
Bakamadım. Ben buraya girmiştim. Burayı seviyorum diye geldim.
Hı.
Orası da mı kilitli?
Ama buraya sandalye var.
Hmm.
Görünmez olduğumuz oda. Değil mi?
Evet.
Kolay gelinmesin diye yapmışlar. Bak burada bir yerde vana vardı. Nerede artık, çıldıracağım.
Almışsın o vanayı.
Almadım.
Bak burada değil mi?
Böyle uçtu. Yok ama.
Ne yapacağım vanayı?
Bilmiyorum ki. Vana varsa lazımdır, değil mi?
Hı hı. O ne, paspas mı? Hatta bak. Oo. Burada da bir takım odalar var. Bunlar ne? Kırsana o camları o iki tane şeyle. Aşağı. Gidelim.
Gerek yok ki.
Orada işimiz yok mu?
Yok.
O camlar niye var madem?
Burası.
Orası burası mı?
Hmm.
Bir yere doğruydu camlar. Aşağı doğruydu.
İnşallah sesimiz de geliyordur, değil mi?
Bizim sesimiz geliyordur da oyunun sesinin gelip gelmediğinden şüpheliyim. Gelmeme ihtimali yüksek.
Bence de. Hem de çok yüksek.
Neden peki?
Çünkü kulaklık takınca duyulmuyor.
Dışarısı duyurmuyor değil mi? Dışarıdan duyulmuyor. Aha. Kapının kilidini açtık.
Selamun aleyküm. Kolay, kolay yolu. Buraya gelmenin.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
İyi yaptın mı?
Bence buraya baş bak oradan başka bir yere gidiliyor Ateş. Bak şu yerde camlar var ya.
Hani
Şu iki tane cam var ya aşağıda.
aşağıda.
Atla aşağıya.
Yok, bir yere gidilmiyor.
Bak bu camları aşağı baksana.
Neresi orası?
Oraya biz gidiyoruz.
Şunu al kır bakayım.
Ne yapacağım ki?
Merak ettim. Orayı değil.
Nereye?
Şu yerdeki camları.
Hangi?
Git oradan. Sola dön. Solda. Bak orada. Heh, buraları. Hı. Öbür camı da kır.
Sonra?
E, kır bakalım. Neymiş oralar.
Ben çok biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Yalnız kırdık ya.
Başka yere gidilmiyor mu?
Yo. Camları kır dediğin yer burası işte.
Neresi?
O alt.
Hmm.
Bu ne?
Tahta çizilmiş.
Levye zannettim.
O ne? Dürbün mü?
Hmm.
Bakabiliyor musun?
Bakarım.
Bak bakalım.
Tamam. Çok mu istiyorsun denemek?
Görmek istedim.
Tamam.
Ne biçimsiz bir dürbün.
Alınmıyor.
Elektrik varmış burada.
Ne?
Ne oldu?
Levye yok.
Almışındır. Aha işte levye.
<laughs>
Levyeyi ne yapacağım?
Buraları hiç olmuyor sanıyordum. Gerçekten olmuyor.
Aslında levye ile açılması lazım oraların.
Gerçekten <coughs> açılır.
Bunlar ne?
Düğme.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Videomuzun adı ne olacak? Hello Neighbor'da boş boş geziyoruz. Amaçsız.
Aynen.
Değil mi?
Hı. Çünkü çok yakınım. Ama en sevdiğim bölüm olduğu için yapmıyorum. Değil mi?
Evet. Bu ne ya? Süt kutu şeyin kovası. Ne yaptın öyle?
Baktım. Evet. Şimdi. Bu arada gerçek hayatta da gece oldu. Hatta çoktan oldu.
Evet. Uyku saatimiz de geldi.
Ama ben sizi videosuz bırakmam. Değil mi?
Evet. Biz birazdan uyuyacağız. Uyumadan önce
Kapanışı yapacağız.
kapanış yapacağız. Bir de ne yapacağız? Videoyu paylaşacağız.
Aynen.
Biz uyurken video yüklenmiş olur.
Evet. Muhtemelen yarın falan seyredersiniz.
Evet, yarın seyrederler. Çünkü onlar da uyumuşlardır. Onların da uyku saati geldi çünkü.
Evet.
Uyumayanınız varsa aşağı yoruma yazın. Değil mi?
Evet. Mesela ben şu an uyumuyorum. Uyumayı sevmeyen var mı? Ben mesela sevmiyorum.
Neden sevmiyorsun?
Tam güzel bir şey yaparken uyku.
Evet, ama uyuyup uykumuzu alıp büyümemiz lazım. Dinlenmemiz lazım.
Atlayayım mı buraya?
Sen bilirsin.
Öldüm.
Şemsiye aç bana. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Niye söküyorsun onları?
Sökmesek açılır mı kapı?
Hı.
Biraz hızlı olalım, bir son gelecek.
Geliyor mu?
Ses geliyor mu?
Gelmiyor, ben duyamıyorum.
Geliyor. Hediyeni al Wilson. <laughs>
Hı.
Güzel bir hediye bence. Wilson'un hediyesi ne kadar güzel.
Çok güzel.
Aynen.
Sürpriz.
Çok güzel bir sürpriz ya. Bence bayılmıştır.
Hadi artık vedalaşalım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Durun. Dur baba.
Hı, ne oldu?
Aşağı atlayacağım sonra. Evimizin orada.
Hı.
Video kapatıyorum hep.
Öyle mi?
Evet. Bu oyunda. Bu sefer çatısında.
Gidebilir miyiz oraya kadar?
Gideriz tabii ki de.
Uhu.
Emily McFly.
I believe I can touch the sky. Tamam.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Like atın.
Uyku saatinizi geçirmeyin.
Abone olun. Yorum yazın.
Aboneyim, abone. Bilekliğim cebimde.
Hadi hepinizi çok seviyorsa hepinize iyi geceler.
Hadi iyi geceler bakalım.
Bay bay.